Selam millet, ben Furkan. Uzun zaman sonra Valorant'a girdim. Tabi size de yaklaşık 11 gün olarak yansıdı. Herkesten özür dilerim video atamadığımı. Beni takip edenler bilir. Nedeni çalışıyorum, çalıştığım için bilgisayara vakit bulamıyorum. Bilgisayara vakit bulsam bile evde giresim gelmiyor. Çünkü bildiğiniz üzere yazılım üzerinden staj yapıyorum. Yazılım geliştirme yerinde bir tane devlet firmasında, ismini vermeyeyim. Yazılım geliştirme ekibindeyim. Ar-Ge'deyim. Projelerimiz var. Yani günün yaklaşık 8 saatte full bilgisayarda oluyorum. Eve geldiğinde de insanın bilgisayara bakası hiç gelmiyor. O yüzden böyle videolar birazcık aksaklayabilir.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum.
Ama
Bir şey olmadı ama.
Savaş.
tamam, bitirsin Reis ablam konuşmayı.
Bir şeyler patlatmam lazım.
İşte o yüzden 8 saat bilgisayara bakıyorum. Eve gelince de bilgisayara giresim gelmiyor. Zaten söylemiştim önceki videoda. Sabah 5, akşam 7'de ya 4.30'da mesai bitiyor da ya.
İndirdim.
Akşam 7'de evde olurum. 4.30'dan 7'ye kadar yol uzun sürüyor. Ben İstanbul'un bir ucundayım. Çalıştığım yer İstanbul'un diğer bir ucunda. O yüzden ben biraz köyde yaşadığım için <laughs> İstanbul'un köyünde. Ben de gittiğim yerde İstanbul'un çok da merkezi olmasa da oğlum 12 gündür oynamıyorum ama parçalıyorum.
Biri gitti.
Bu arada Deadlock'u beğendiniz mi arkadaşlar?
Biri indi.
Ve istediğiniz rank ulaşabildiniz mi? Ben hala unranked'ım. Rankımı açmam gerekiyor. Lanet olsun ya. Neyse, büyük ihtimal hafta sonu müsait olursam ki çok zor olurum. Genellikle stajyer olduğum için kendimi geliştirmem için bana gerekli şeyler veriyorlar. Bu arada yazılıma başlamak isteyen arkadaşlar ya da yazılım okumayı düşünen arkadaşlar ya da yazılım okumasa da şey yapmasa da ilgisi olan arkadaşlar bana mesaj atabilir Discord'dan.
Bay bay. Kabus
Onlarla teker teker ilgilenirim. Diyeceksin ki bilgisayara girmiyorsun, benimle nasıl ilgileneceksin? Telefondan girerim. Sohbet muhabbet ederiz.
Güm.
Yani ben sadece bilgisayara bakmıyorum.
Patrick.
Telefona bakarım, o kadar da değil.
Oh, dört.
Ya tamam, belamız geldi. Allah, ödüm koptu. 12 gündür mouse tutmayan bu el. Ya. Yapma ya, nasıl 140? Heh, aldım intikamı.
Kabus bitti.
Ya vurdum. Bu arada arkadaşlar yeni ajanı açtınız mı? Ben oynamadığım için açamadım. Bir hafta sonra şeyle ismini unuttum. Yeni bir para eklendi ya. Onun açma geliyor. Aa, burada gözükmüyor. Onun açma gelince otomatik açabileceğim. Bir hafta sonra da büyük ihtimalle gameplay videosu gelir. Onu çekerim. Ama yapma ya. Dur bir Vandal'a geçeyim. Hayır ya, birinciliğimi alacak Phoenix. Yukarıda adam var zaten.
Hadi bakayım.
Ey. Neyse. Tamam, güzel. Niye bu kadar az kişi var ya?
Ciao. Hat-trick.
Biri daha doğdu. Uf, ne güzel ses kasıyorum.
Oh, 4.
Biri daha doğdu. Yapma ya. Adam mı var burada? Evet. Bu arada ses kasmak benim ranklarda çok yapıyorlar. O yüzden ben de yapmak zorundayım. Gel göster. Ah. Bu da gitti.
Kaydı.
Yapma be. Bu arada Phantom'u yapma ya. Vuramadım. Özlemişim Valorant'ı ya. Benim staj yaptığım firmada da bir tane daha, iki tane daha stajyer geldi de. Bir tane daha stajyer var, Valorant oynuyor. Sonra stajyer dışında bir tane ablamım var. O da Valorant oynuyor. Bugün Valorant muhabbeti döndürdük ofiste. Canım çekti dedim, videoda atamıyorum YouTube'a, bayağıdır atayım dedim. <laughs> Onun üstüne Valorant'a girme hevesi geldi. Yoksa çok yorgunum yani. Mental olarak da mental yorgunluk. Çoğunuz zaten biliyorsunuzdur şeyden dolayı.
10 öldürme kaldı.
Oğlum adamlar mı çıktı, niye bu kadar az? Okuldan çıkınca nasıl çok haliniz ya da mentaliniz kalmaz. İşte bu işte birleşince daha fazla oluyor.
Başka?
Ben bir de stajyerim, bazen getir götür de yapmam gerekiyor.
Yes be.
Mesela HDMI kablosu olmuyor ya da birinin Ethernet kablosu lazım oluyor. Şirkette olmuyor. Onun gidiyorum donanımdan benim almam gerekiyor. Öyle getir götür işleri.
Söndü.
O yüzden hem mental hem de fiziksel olarak yoruyorlar.
5 öldürme kaldı.
Ama seviyorum çalışanlarımın hepsini. Bana iyi davranıyorlar. Çok güzel şey yapıyorlar. Bu arada ne yaptığımı merak edenler olursa diye Python dilini kullanıyoruz. Görüntü işlemedeyim, yapay zekadayım. Detayları öğrenmek isteyen olursa ya da yazılıma nereden başlamalıyım diyenler olursa hepsine seve seve yardımcı olurum. Çünkü ben bildiğiniz üzere bilgisayar programcılığı okuduğum için bana bir sürü yazılım dili öğretiyorlar.
Mıhladım.
Nereden başlamalıyım derseniz de falan size çok rahat seve seve yardımcı olurum. Hiç çekinmeden, tereddüt etmeden yazabilirsiniz. Böyle de sohbet muhabbetli video neden atıyor derseniz normalde biliyorsunuz çok fazla içerik üretirim de hem vaktim olmuyor bir şey düşünmeye, yani ne videosu çekeceğim diye.
Ciao. Bir öldürme kaldı.
O yüzden şimdilik bu. Sonra Deadlock açınca da Deadlock videosu gelir. Hadi Vandal'la bitirelim ya.
Biri indi.
YouTube Furkan Şanverdi.
İşte böyle. Helal olsun size be.
Reklamımızı yaptık. Eğim koy demiş. Koyarım sana ne, Allah Allah. <laughs> Evet, videomuz buraya kadardı. Tekrardan söylediğim gibi kanalda yeniyseniz kanalıma abone olup videoda beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Daha çok böyle sohbet muhabbet videoları istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada yeni bıçak alınır mı sizce? Onu sormayı unuttum ya. Güzel mi sizce? Alaz yelpaze. Tabi açılana kadar sorayım. Bence güzel ama 4710 tek başına bunu değer mi? 4500'e tek başına delipo vermiş bir insan olarak değebilir de. <clears throat> Bilmiyorum, çekiş sesi bir tık hoş değil. Hırt diye çekiyor ya. Neyse size sorayım, eğer çoğunluk al derse belki alabilirim. Yani stajyeriz biz de, para kazanmaya başladık. <laughs> Onun dışında şunun ismi neydi ya? Kingdom kredisi. Ha. Ajanlar. Aksesuarlarda ne varmış? Yok, güzel bir şey yok. Ajanlardan da açamıyorum. Daha bir haftası varmış. <coughs> 6 gün kaldı. Aa, bir haftaydı. 100.000 XP kasamam çünkü 6 günde. Çalıştığım için söylemiştim. O yüzden büyük ihtimal buradan direkt tak diye açarım. Neyse, kanalda yeniyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.